Sayın Fenerbahçe Başkanı, Genel Kurul üyeleri ve Büyük Fenerbahçe taraftarı. Bugün burada Fenerbahçe'yi kibirden, iş bilmezlikten, kararsızlıktan, çaresizlikten ve tutarsızlıktan kurtarmak için buradayız. Son yıllarda oluşan manevi erozyonu ortadan kaldırmak için ileride çocuklarımızın yüzüne gururla bakabilmek için bulunuyoruz. İmza sürecindeki kararlılığı ve seçimde kendini feda ederek yeni başkanımız Sayın Saadettin Saran'ın önünü açtığı için de Hakan Bilal Kutlualp'e teşekkür ediyoruz. Direkt konuya eldivensiz giriyorum. Evet başkan, çok suçunuz var. Kermes gezip baklava yiyerek, parti merkezlerinde çay içerek, eski ve yeni Trabzon başkanlarıyla iyi geçinerek yapıya hem bu kadar yakın gözüküp hem de sonuç alamamanız maalesef kabul edilemez. M H K Başkanı'nın sunumundan etkileniyorsunuz. Sene sonunda itibaren seçim sürecine girildiğinde düşman belliyorsunuz. Ligden çekilmek gibi radikal kararlar almanıza olanak sağlayacak onayı cebinize koz olarak koymanız için Türkiye'deki bütün futbol sistemini yerle yeksan, yerle yeksan etmek için iki Nisan'da yirmi beş bin kişi toplandık. Siz bize doğum gününüzü kutlattınız. Yetmedi. Her çıktığınız platformda taraftar bizi yalnız bırakıyor dediniz. Kırmızı çizgimiz üç Temmuz'u Demokles'in kılıcı gibi insanların üzerine sallıyorsunuz. Ama gidip Emenike'nin para görüntüleri var diyen Emre Bol'un nikah şahitliğini yapıyorsunuz. Fenerbahçe camiasının lideri olarak Galatasaray maçına gelmiyorsunuz. Amerika'da doğum günü kutluyorsunuz. Yetmiyor, yöneticiniz Erol Bilecik de gelmiyor. O da yetmiyor, Galatasaraylı oğlunu ve arkadaşlarını locada misafir ediyor. O da yetmiyor, diğer yöneticiniz Hamdi Akın Galatasaray-Trabzon maçını kendi mekanında izleyin diye story atıyor. O da yetmiyor ama artık yeter. Bir kere şampiyon olsaydık diyorsunuz. Ya peki otuz iki derbide altı galibiyet. Derbileri tarihsel maç, ezeli rekabetin en güzel günü olmaktan çıkarıp sıradan maç statüsüne koyma cesaretini nereden buluyorsunuz? Açın bakın Fenerbahçe şanlı tarihini, çocukları o armaya aşık eden üç sıfırdan dört üçleri, altı sıfırları. Fenerbahçe'nin şaşasını kaybettirdiniz. Kadıköy'ün büyüsünü bozdunuz, insanların hayatlarındaki en güzel anıları çalıyorsunuz. Olympiakos'un basket tribününü övüyorsunuz, Ataşehir için kılınızı kıpırdatmıyorsunuz. Rakiplerinizi futbol stadındaki baskıyı övüyorsunuz, ondan sonra maraton eği kaldıracağız diyenlere paralarını sen mi ödeyeceksin diyorsunuz. Ez cümle, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en fazla linç yiyen insanıyım diyorsunuz. El insaf, eski başkanımız hapis yattı. Eskiden tesisler basılıyordu, şimdi insanlar iki tweet atıp trollük yapıyor, enerjisini atıyor. Sosyal medyada yokum diyorsunuz. Her gün o ne demiş, bu ne demiş rapor istiyorsunuz. yedi senede ne sosyal medyayı, ne konvansiyonel medyayı, ne federasyon kurullarını, ne yönetim kurulunuzu, ne futbol takımınızı yapılandırabildiniz. Konu bir şampiyonluk değil. Konu Fenerbahçe'nin kurumsal hafızasının çöküşü. Konu yönetilemeyen büyüklük konumuna gelen Fenerbahçe'nin D N A'sının mutasyona uğraması. Konu asla bir şampiyonluk değil Sayın Başkan. Ne teşhisiniz doğru, ne tedaviniz doğru. Ama size söz, biz bu hasta olmuş Fenerbahçe'yi tekrardan ayağa kaldıracağız.